Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Edirne'mizin Değirmen Yeniköy'ündeki olan şelaledeyiz. Oraya geldik. Okan arkadaşımızla birlikte ve Tolunay arkadaşımızla birlikte. Gelin birlikte şelaleyi gösterelim. Burası yani Değirmen Yeniköy Şelalesi Edirne merkezi on beş kilometre uzaklıktadır arkadaşlar. Ulaşım gayet iyiydi. Gelirken video çekemedim. Yollar topraktı. Tolunay'ı yolda aldık. Yolda bizimle eşlik etti. Ondan sonrasında kendim motorun üstünde hiç video çekemedim. Artçı olduktan sonra birkaç kare yakalayabildik. Bundan sonrasını Edirne'ye dönerken video atacağım. Hepinize tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Tam bir piknik yapılabilecek bir yer. Arka tarafta ağaçlık yerler var. Daha gölge. Şu kısımda daha gölge oturup pikniğinizi yapabilirsiniz ailenizle birlikte. Kamp yapılabilir bir yer ve gerçekten dediğim gibi çok güzel. Okan'ın rodajı vardı. Hem onun için geldik. Çok az bir kilometresi kalmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam bir elli altmış kilometresi falan var. Hem bir rodaj yapalım dedik. Rodajı tamamlayalım dedik. Hem de gezip görelim dedik. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim.
Rodaj yapmaya geldik, çekirdek çitliyoruz.
Evet. <laughs> Kendisinin motoru bu. Yeni aldı motoru. Şimdi dönüş yolunu paylaşacağım birazdan sizlerle. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar, o size piknik yapılabilecek yerler dediğim yer sağ tarafta yer. Yolun güzelliği yok diye.
Bak piknik yapan da var hatta.
Hatta burada evet piknik yapanlar da var. Çok sol tarafta yine su akıyor. İşaretler var. Oradan yolu takip edebilirsiniz. Ee, gitmek.
O da bu da. <laughs>
Ama sanki yağmura doğru gidiyoruz. Ben vardığı için sanki.
Leylek o leylek. Balıkçılara bak.
Yollar güzel ya. O kadar kötü değil. Buraya balığa gelmek lazım. Önceden buradan da su geçiyordu. Burası kurumuş belki.
Top top top. Buna dere yatağı kurmuş.
Okan, yolun tarafından mı dönsek? Yol olmuş olur. Olur. Baksana o tarafa.
O taraf evet.
Şey yapmak lazım. Göz göre göre yağmura girmek gerekiyor. Gel gel gel.
Söyle dostum.
Okan, soldan gidelim. He? Aynen.
Mutapçılar. Mutapçılar burası, Mutapçılar.
Ne bu tatlıları be?
altı kilometre.
Menekşe Sofular. Kimin? Yok, o arkada kaldı. Fena yağmura yakalanacağız yaptım var ya. Korucuköy'den daha yakın değil mi?
Bilmiyorum.
O- Okan, Korucuköy'den aşağıdan direkt çıkabiliriz. Burası Lalapaşa'ya daha yakın çıkıyor. Nereden dersen.
Nerenin yolu güzelse.
Buranın yolu toprak.
Asfalttan gidiyorum oğlum, topraktan değil.
İyi tamam, oradan gidelim.
Hangisi daha manzaralı?
İkisi de aynı. Evet arkadaşlar, bir yol kararsızlığı içine girdik. Nereden gidecek diye. Bir yandan da Okan video çekmeye çalışıyordu.
Lavanta bahçesi. Yakalandınız. Hadi dur la. Ah.
Oğlum bulup bulabileceğimiz en güzel yeri bulduk şu an.
<laughs> Aynen doğru.
Selamünaleyküm gençler.
Ha.
Enişte biz niye buraya geldik?
Tamam bu yol işte. Doğru yoldan gelmişiz.
Biz nereye gidiyoruz oğlum?
Ben ne bilmiyorum. Gideceğiz bir yere doğru gel. Okan şimdi söyle.
<laughs> Abimler kahvede oturuyor. Kahve gel, devam.
Abi selamünaleyküm. Süloğlu Lalapaşa yoluna düz devam ederek mi çıkabilirim?
Şuradan doğru. Ne yapacağım sen o?
O yola çıkacağım ben, ana yola.
Bu da ana yol doğru gidersin. Hiçbir yere sapmayacaksın.
Tamam. Tamam abi sağ olasın, teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Yağmurun kokusunu alabiliyor musun?
Evet, mis gibi geliyor.
Bak vuruyor da ha. Yağıyor mu yağmur?
Bence o benim salyam olabilir.
Galiba yağmura yakalanmadan teğet geçebileceğiz oraya.
Nasıl?
Yağmura yakalanmadan teğet geçebileceğiz galiba.
Yağmura yakalanmadan teğet geçeriz. Bak köpekçik bize kuyruk sallıyor. Gel küçük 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 küçük. Bile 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 bile. Devam et. Çok güzel açı yakaladım.
Evet kanka, yolculuk nasıldı?
Yolculuk çok iyiydi. Çok güzel gezdik bence. Yani keyifliydi.
Sence?
Güzel, keyifli geçti. Bir ara yağmura yakalanacaktık. Geri döndük.
Tam ucundan
Yolumuzu değil, yolum, yolumuzu değiştirmek zorunda kaldık.
Az daha yaklaşsana böyle.
Ondan sonra çünkü hava çok kötüydü. Şimşek falan da atıyordu. Ama güzel geldik. Köy yollarına girdik. Yolumuzu değiştirince biraz sıkıydı oralar.
Oraları da koyacağız araya zaten.
Ama kazasız belasız güzel bir yolculuk oldu.
şelale çok iyiydi ama.
Şelale güzeldi.
Ne güzel.
Şelale çok güzeldi.
Şelale güzeldi, evet.
Oğlum anlaşmış gibi ikiniz de pembiş pembiş giyinmişsiniz.
Evet.
Evet. Sonrakine kamp mı atsak artık? Kamp videosu çekelim bence.
Bir sonrakine kampa gidebiliriz, evet.
Aynen. Bu hafta bayram var. Bayramdan sonraki hafta bir kamp videosu çekeriz.
Senin rodajın da doldu.
Rodajım da doldu. elli kilometre sonra bakıma gidiyoruz artık sonunda.
Aynen.
Çok iyi.
İyi oldu.
Şimdi videoyu burada sonlandıralım. Diğer motorcu arkadaşların yanına geçelim.
Aynen, bir dinlenelim, çay kahve içelim.
Aynen. Evet, bir çay kahve içelim. Ondan sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.